Beştepe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanıyor. Toplantının ana gündem maddesi Orta Doğu'da giderek artan tansiyon ve İsrail saldırıları. Şimdi Ankara'ya gidelim. Toplantının durumuna ilişkin son tabloya bakalım. Ozan Ulaş Caymaz bizimle olacak. Son gelişmeleri aktaracak. M G K'nın gündeminde özellikle Orta Doğu'daki süreç var ama başka konu başlıkları da tabii ki var. Ozan, seni dinleyelim hemen.
Osman Kenan Çapoğlu, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Beştepe'de Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki Milli Güvenlik Kurulu yaklaşık yirmi dakika önce başladı. Elbette yüksek düzeyli güvenlik toplantısının ana gündem maddesi tüm dünyanın da gözü kulağının olduğu Orta Doğu'daki gelişmeler ve bunun yanı sıra Türkiye'deki iç ve dış güvenlik e, unsurları da elbette değerlendiriliyor olacak. E, yaklaşık beş dakika önce Cumhurbaşkanlığından paylaşılan bir kare fotoğraf e, var Milli Güvenlik Kurulu toplantısına ilişkin. E, ben de bir yandan e, o fotoğrafa bakıyorum. Katılımcılar önemli. E, zira Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın toplantıda olduğunu görebiliyoruz. Diğer taraftan e, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, e, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın da e, toplantıda elbette. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya e, ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le birlikte kuvvet komutanlarının e, toplantıda olduğu gözükebiliyor Milli Güvenlik Kurulu'nda. E, elbette ana gündem maddesi e, İsrail'in Orta Doğu'daki saldırgan tutumu olacaktır Milli Güvenlik Kurulu'nun. E, bu kapsamda Gazze'de devam eden saldırıların bir an önce durdurulması, kalıcı ateşkesin sağlanmasının yanı sıra Gazze'de e, yardım malzemelerinin ve insani koridorlarının da e, bir an önce bölgeye ulaştırılması Milli Güvenlik Kurulu'nun değerlendirmesinde olacak. Diğer taraftan İsrail'in e, bir bölgesel savaşı tetikleyecek hamleleri de elbette değerlendiriliyor olacak Milli Güvenlik Kurulu toplantısındaki yakın zamanda e, bu saldırıların Lübnan'a sıçraması ile birlikte o bölgede yaşanan gelişmeler de değerlendirilecek. Bir taraftan da Lübnan'da aynı zamanda yüz bine aşkın Türk vatandaşın da olduğu biliniyor. Onların da bölgeden tahliyesi için atılması gereken adımlar değerlendiriliyor olacak. E, tüm dünyanın elbette yakından takip ettiği Orta Doğu'daki gelişmeler bölgesel olarak Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Bu kapsamda Türkiye'nin önümüzdeki günlerde güvenlik noktasında dış politikada izlemesi gereken tutum değerlendirilecek. Elbette terörle mücadele ve iç güvenlik unsurları da e, Milli Güvenlik Kurulu toplantısında ele alınacak bir diğer başlık. Bu kapsamda P K K, P Y D, FETÖ gibi e, örgütlerle mücadelede kararlılık ve bu noktada atılacak adımlarla beraber Irak'ın kuzeyinde devam eden sınır dışı e, operasyonlarda, sınır ötesi operasyonlarda Milli Güvenlik Kurulu'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki toplantıda Değerlendiriyor olacak. E, toplantı yirmi dakikayı geride bıraktı. Osman Kenan Çapoğlu, bir noktanın daha altını çizelim. Elbette milli güvenlik unsurlarından bahsederken yerli ve milli silah ve mühimmatların da bu toplantıda değerlendirileceğini e, ve Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu güvenlik e, unsurlarını üretme, tedarik etme ve bu kapsamda kullanma ile ilgili başlıklarda yine değerlendiriliyor olacak. Toplantının ardından da bir yazılı açıklama yapılmasını bekliyoruz diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.